Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bu güzellikle böyle videomu açayım arkadaşlar. Bugün yine bir kargolamam var. Aslında bugün e, kargolama yapmayacaktım. E, yani pazartesi gününe çok sıkışıyorum. Çok e, olunca kargolarda yani bayağı bir zorluk çekiyorum ben de arkadaşlar. O yüzden dedim e, bunlar da İstanbul'a gidecek. E, bir günde zaten teslim oluyor. Yurt içi kargo ile gönderim yapıyorum. Anlaşmam da var arkadaşlar. Hani buradan fiyat da vereyim. Yurt içi kargo elli beş T L. E, yani elli beş T L'den başlıyor. E, şöyle yani şu gördükleriniz e, yani elli beş T L civarında tutuyor arkadaşlar. Böyle bunlar da aynı şekilde. Böyle bu gördükleriniz dört tane sipariş. Bunların kargo bedeli elli beş T L arkadaşlar. E, bu da çok güzel bir tür. E, aslında bundan satışım yok normalde. Bunu saksıdan söktüm. Bunu Gülbeyaz Hanım'a inşallah göndereceğim arkadaşlar. E, bir tane bana Kıymet teyzem bundan getirdi. Yani hiç olmasaydı tabii ki veremezdim. Bir tane yedekte olduğu için o yüzden bunu e, böyle saksıdan söktüm. Çok güzel bir tür arkadaşlar bu. Hem yaprakları böyle e, minyatür, çok boylu bir çiçek değil. Ama yaz boyunca sürekli, kışın bile arkadaşlar bu çiçek veren bir tür. E, harika bir çiçekleri var. Çok güzel yani çiçek ton rengi de harika. Çok güzel bakın. Böyle bunu göndereceğim. Şöyle e, dekoratif yapraklı arkadaşlar. Şöyle örümcek ağı gibi. Bu da gül sardunya. Bu da özel tür. Bunu da e, saksı içindeydi. Büyük saksıdan söktüm. Böyle köklenmişti. Burada da böyle e, episkiyası var. Pembe. Şöyle bu da bu da çok güzel e, yaprak formu. Şu an güneş vurduğu için tam net belli olmuyor. Bir de bundan var. Bunu al yanaklı diyorum. Şunu da göstereyim şöyle bakın. Bunun da yaprak formu harika, çok güzel. Bakın şöyle bebekleri de var. Böyle. Bunları e, Gülbeyaz Hanım saksı içine alabilir. Şöyle hepsi köklü zaten. Bunun da bebeği var yanında. Böyle Gülbeyaz Hanım'ın da siparişleri. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün.
Burada da arkadaşlar Nuray Hanım'ın siparişi var. Şöyle elimde son iki tane menekşe vardı. Böyle bir tanesi bu. Bir tanesi de bu küçük. Şöyle son bitti zaten menekşe. İnşallah böyle güzel yaprak formlu özel türler bulursam almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda biraz sardunyaya çok yoğunluk verdim. Bir de episkiyaya. Bu şekilde elli T L'lik bir episkiye almak istedi. Bunu göndereceğim. E, bunu Nuray Hanım izliyorsa inşallah bunu e, bir süre böyle bardaktan çıkarmasın. Çünkü bunların ekimini ben çelikten yapmıştım. Hani biraz daha toparlanması gerekiyor. Biraz daha kök yapması gerekiyor. O yüzden yer değişikliği yapmasa iyi olur. Yani bir iki ay böyle bardak içinde kalması gerekiyor. Bunları saksı içine alabilir. Bu da peperemio. Bu da çok güzel yaprak formu. Böyle mor mor yaprakları. Burada da var. Bu da aynı şekilde çelikten ekmiştim. Bu da bir süre kalabilir bardakta. İyice kök yapması gerekiyor. E, yer değişikliği olunca tam böyle iyice köklenmeden kayıplar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Buradan da zaten böyle çelik olarak alan arkadaşlara da videodan belirteceğim her zaman. Yani kayıplar yaşamasınlar. Bu da sarı açan. Bu zaten e, kırmızı açıyor arkadaşlar. Bu şekilde Nuray Hanım'ın da siparişleri. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Burada da e, Sümeyye Hanım'ın e, siparişleri. Bunlar da arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu da şöyle göstereyim. Bunun da yaprak formu gerçekten çok güzel. Şöyle bakın, bebekleri de var üzerinde. Şöyle Sümeyye Hanım geçen yıl benden e, episkiye almıştı. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bana resmini attı. Kocaman bir saksı dolusu maşallah. O kadar güzel olmuş ki ben bile şaşırdım maşallah diyeyim. Çok güzel bir form almış. Bir saksı dolusu böyle sarkmış. Harika. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok güzel olmuş yani. E, şunun koyu renklisinden, şu değildi. Onu da göstereyim size. Geçen yıl şundan almıştı. Şu arkadaşlar böyle o kadar güzel olmuş ki maşallah, sağlıkla büyütsün. E, bu sefer de bundan almak istedi. E, bunu almak istedi.
Bir de arkadaşlar şöyle e, bir tane böyle hani bir tane fide olarak pembe açan e, atlas bu da arkadaşlar. Şöyle bardak içine almıştım. Bunu göndereceğim. Şöyle yanında yavruları da var. Zaten bu aylarda da bunların gelişimi çabuk oluyor. Kış aylarında gelişimleri duruyor bunların, atlasların. Bu şekilde siparişleri e, böyle bunları da saksı içine alabilir. Bunların hepsi köklü tamamen. Böyle çok güzel bakın arkadaşlar. Harika yaprak formları var episkiyaların. Hepsi birbirinden güzel. Böyle Sümeyye Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Böyle arkadaşlar. Bu da e, bu da Şermin Hanım'a gidecek inşallah. Böyle bakın. Böyle dekoratif yapraklı sardunya istedi arkadaşlar. Böyle çok güzel bu tür. Harika. Yani bunun yaprak formuna bayılıyorum gerçekten. Benim için çiçeklerin şöyle yaprakları daha çok önemli çiçeğindense. Çok seviyorum çünkü. Şöyle bir tane e, elimde vardı. Bu da köklü. Geçen yıl ekmiştim. Bunu köye götürmüştüm. Hatta cam önünde çok güzel gelişti ve çiçek açmıştı. Getirdim satışa koymak için. Bunu da Şermin Hanım almak istedi. Gerçekten çok güzel böyle rengi. Efendim anneciğim. Tamam. Böyle bunu göndereceğim arkadaşlar. Bir de şöyle bakın dün de göstermiştim. Ee, şöyle bakın çok güzel. Hoya arkadaşlar, özel tür yaprak formuna bakar mısınız? Bu şekilde bakın arkadaşlar, gönderim yapıyorum çelik olarak. Yani şöyle küçük ufacık bir şey göndermiyorum. Bakın böyle herkese aynı eşit şekilde ve özellikle böyle yaprakları güzel olanlardan, böyle renkli olanlardan gönderim yapıyorum. Biliyorsunuz hoyalar çelikten de tutuyor. İsterseniz e, hani suda da köklendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel, bunu da göndereceğim. Şermin Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah saksıları da olsun, taşsın. Bu zaten e, saksı içine geçtiği zaman daha güzel gelişim sağlayacak. Çiçekler zaten bu aylarda bütün çiçekler öyle coşuyorlar <laughs> arkadaşlar. Böyle bu şekilde Şermin Hanım'ın da siparişleri.
Bunların e, gönderimini bugün yapacağım. En azından biraz yüküm azalmış olur. Pazartesi çok sıkışmam. Çünkü çok olunca hepsi üst üste bana da çok zor oluyor arkadaşlar gerçekten. Ee, hani bazen de yetiştirmekte ya böyle stres yapıyorum.
Gel. Yok mu?
E bir de çocuk olunca yemekte, evde, alışverişte hepsi üstümde.
Yemek pişiyor. Hadi gel yemek pişirmeye gidiyoruz.
Yani bayağı bir çiçeklerle vaktim, yani bütün günüm vaktim çiçeklerle geçiyor arkadaşlar. Böyle siparişleri e, şurada
Dört, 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 dört,
çelik olarak böyle doğa çiçekleri ektim. Bunlar da satışta olacak arkadaşlar.
Oldu mu?
Bunlar da fide olarak kırk T L.
Dört, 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 dört.
Bilginiz olsun. Yine şöyle bunları göstereyim. E, doğa çiçeklerimi. Bunlar da altmış T L'den başlıyor. yetmiş seksen T L arkadaşlar.
Hadi.
Şöyle bu da yetmiş.
Pişiyor.
Büyükleri yüz. Bir tane de altmış T L'lik olan var bundan. Şu var.
Kuzum yavaş yavaş pişsin bu.
Bu da özel tür arkadaşlar.
Hadi pişiyor mu? Pişiyor, pişiyor.
Bakın çok güzel.
Yanıyor, yanıyor. Hadi dikkat.
Bu da kılıç ama özel türünden. Bu da yüz T L arkadaşlar.
Hadi. Ateş olacak.
Bunların fiyatları gerçekten çok pahalı.
Ateş olacak kuzum.
Yani bunun biraz büyüğü internette diyeyim size iki yüz elli üç yüz T L civarında.
Kuzum ateş olacak. Hadi ateş olacak.
Şöyle bunlar elimde.
Yanıyor mu?
Ee, şöyle episkyaları göstereyim.
Yanıyor. Burada mı yanıyor?
Bunlar son kalanlar. Şöyle bakın.
Yabar acını var. Yabar acını ne yaptı?
Bakın böyle arkadaşlar. Bunlar son kalanlar elimde.
Gördün mü? Yabar acını ateş aldı. Ya bunu ateş aldı.
Şöyle bu renklerden böyle bakın.
Biliyor musun?
Çok güzeller.
Annesi.
Şöyle bunun üzerinde şöyle yavrusu da var.
Yavrum.
Yavrusunun yavrusu da var.
Kaldı.
<laughs> Yani ne oluyor bu? Anneanne. Anneanne oluyor herhalde o zaman.
Güzel. Tamam.
Bu da torun oluyor arkadaşlar.
Ya kızım olur da annemden, annemden ata gidiyor.
Böyle bakın çok güzeller. Hepsi çok güzel hepsi.
Ayakkabıdan giy, ayakkabıdan giydim mi?
Şöyle şunları da e, içeride vardı yine.
Aferin.
Çelikten ekmiştim.
Sonra gidin.
Onları da buraya getirdim arkadaşlar. Bir düzenleme yaptım.
Üç liralı.
Bakın çok güzel bu da. Kırmızı kırmızı.
Üç liralı. Hadi gel bakalım.
Böyle bebekler verdi.
Of.
Bunlar elli arkadaşlar.
Of, yanıyor yanıyor. Yanıyor, yanıyor.
Ee, bu borcam içinde <laughs> gördükleriniz elli T L arkadaşlar.
Oğlum. Bak acı, ben acı geliyor. Ben acı.
Bunları çelikten ektim. Ee, bunları alan arkadaşlar direkt saksı içine almayacaklar.
Bir acı bir şey yok.
Çünkü bunların kök yapması, iyice kök yapması gerekiyor.
Bir acı çok koca oldu.
Bunlar tuttu arkadaşlar.
Alarmı ver gideceğiz sana, tamam mı?
Bunların ekimleri tuttu. Böyle bakın.
Sana söyleyeceğim arabayı ver.
E, iyice bir kök yapacaklar.
Arabayı sana gideceğiz.
Yani bir iki ay sonra e, alabilirler saksı içine.
Arabayı ver gidiyorum, tamam mı? Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Şunlar zaten o kadar şey değil de şu ön kısımdakiler, bunlar iyi.
Annemin canını annemin canını da kaç kaç.
Şöyle bakın.
Kaç kaç kaç. Anne kaç kaç.
Ekran resmi de alabilirsiniz arkadaşlar.
Kaç kızım. Kızım kaç kaç.
Şöyle bunlar elli.
Kızım kaç.
Şu e, sarı açan, şu da sarı açıyor.
Kızım kaç kaç.
Bunlar e, turuncu açıyor arkadaşlar.
Kızım kaç, amin yapalım. Senin kızacak.
Şöyle.
Annem ben senin yanına anneyecek bak.
Yani bunları böyle çelik olarak ekmemin sebebi de e, bazıları formu bozuktu.
Onları onu dedi kadar annene yangın ateş yandı. Ama sonra bir şey annem sonra annem sonra ben anne değilim.
E, nasıl diyeyim size, şöyle uzun uzun dallıydı. Hani o şekilde satışını yapamam diye.
Ben annem pilosu.
O yüzden böyle üst tepesinden aldım.
O zaman dedim benim nene burada.
Tepe çelik ektim. Esma azıcık sessiz olur musun anneciğim?
Nasılsın? Düşüyorum. Bir şey hemen kızarım.
Sen ne yapıyorsun? Ne aşkım? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Anne kırıldı.
Tamam, onu takarız. Burada dua çiçeğimiz var. Bununla Esma sürekli oynuyor. Bir rahat vermiyor bu çiçeği. Buradan şikayet edeyim.
Anne.
Ama çok şükür bir şey olmadı çiçeğimize. Değil mi aşkım?
Anne bu çiçek.
Bu da yüz T L arkadaşlar.
Anne bu çiçek.
Tamam. Şöyle yüz elli T L bunlar.
Ya anne.
Bunlar yüz elli. Ne?
Ama bunu takar mısın?
Tamam hadi takalım. Tamam. Gel. Tut.
Dur. <gasps> Olmadı.
Olmadı mı? Tamam. Ben şimdi balkona çıkacağım. Böyle kızlarım hızlı bir şekilde büyüyorlar, bebekler.
Gel kızım.
Evet arkadaşlar, şimdi balkona çıktım. Şöyle dün akşam bayağı bir e, ekim işleri yaptım. Bunlar sukulentler arkadaşlar. Çok güzel. Bakın dev boyda. Kocamanlar. Bunları çok beğenerek aldım. Ama isterseniz böyle satışında yapabilirim. Kusura bakmayın, boğazım böyle bir gıcık yapıyor. Bu da ahtapot arkadaşlar. Böyle sarı sarı çiçekler açıyor. Şöyle bakın, çok güzeller. Buna bayılıyorum. Balkona girip çıkıp gözüm sürekli bunda. Şöyle bakın, çok güzel. Şöyle bardak menekşelerim var. Şu şekilde. Ee, bunlar şunun satışı yapıldı. Şunu ayırayım. Şöyle arkadaşlar, bu satışta özel tür ve köklü arkadaşlar. Bundan bir tane var şu anda elimde köklü olarak, yani satışta. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzel. Ee, bunun çiçekleri de e, turuncu galiba. Ya turuncu ya kırmızı arkadaşlar açıyor. Ama şöyle bakın, yaprak formu harika. Böyle kıvır kıvır.
Hem de böyle iki renkli olması çok güzel. Bakın çok güzel arkadaşlar. Bu satışta. Bu yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bunlardan da e, almayı düşünürseniz sukulent seven arkadaşlar şöyle bakın D boyda istiyorsanız üretim için de alabilirsiniz. Alt yapraklarını e, toprağa yatırdığınız zaman bir sürü bebekler veriyor. Şöyle minnak mor kaktüs. Şunları da çelik olarak ekimlerini yapacağım arkadaşlar. Bunları da şöyle arkadaşlar şuradan başlayayım. Şöyle mor e, sardunya, bu da köklü şu an satışta. Şöyle bu var arkadaşlar. Şöyle bakın, üzerleri biraz toprak da ak- akşam bayağı bir saat ikiye kadar ekim <laughs> yaptım balkonda. Çünkü dün videodan sonra hemen yapamadım. Yemekti falan derken bayağı bir geç saatte balkona çıkıp bunların ekimlerini yaptım arkadaşlar. Bu da satışta şu anda. Bunlar satışta. Bakın. Şöyle bunların hepsi köklü. Bunları isteyen arkadaşlar vardı. Ee, onlara da yardımcı olamadığım, e, aramam gereken arkadaşlar var. E, bu kargodan sonra arkadaşlar onlara yardımcı olacağım inşallah. Şöyle bunun da çiçekleri bakın bu şekilde, ortası pembe, kenarları beyaz. Bunların hepsi, bunlar özel tür arkadaşlar. Şöyle şu özel tür değil. Şunlar hep özel tür. Bakın böyle bu şekilde. Şunlar e, çelikten ektiklerim. Şöyle bunda iki tür var arkadaşlar. Sihirbaz var. Turuncu nar çiçeği renginde yani. Yanında da bu var. İki tanesini bir araya aldım. Ektim böyle. Almak isterseniz bu şekilde iki çeşit bir arada. Köklü ikisi de. Şöyle sihirbaz var arkadaşlar. Bu da pembe. Şurada şöyle göstereyim. Bu da özel tür arkadaşlar. Şu an tam çiçeği belli olmuyor. Biliyorsunuz kargoda biraz çiçekleri hasar görebiliyor. Ama şöyle tomurcukları var. Çok güzel bir tür bu da arkadaşlar. Özel tür. Bunun satışından çok yaptım.
E, bu da köklü. Bakın bu da satışta. Bu yüz T L arkadaşlar. Şöyle bunlar e, çelikten ektim. Bunlar şu anda köklenmesi gerekiyor. O yüzden bunlar satışta değil. Şöyle bakın, bunları ayırdım. Biliyorsunuz özel türler çok pahalı. E, ben de o yüzden şöyle çelik olarak arkadaşlar istediği için şöyle küçük fideler. <clears throat> Böyle bunların arkadaşlar. Yani böyle iki üç hafta sonra ya kadar köklenirler. O zaman satışta olur. Bunlar yüz T L arkadaşlar olacak. Şimdiden ayırmak isteyen arkadaşlar varsa ayırabilirim. Şöyle bakın. Bunlar çok güzel. Şöyle ama köklü isterseniz elimde şu anda bir tane var. O da yüz elli arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim size. Onlardan biraz daha büyük ve şu anda köklü. Şöyle bakın, çok güzel. Kaçırmayın derim. Bundan bir tane var. Böyle arkadaşlar, yine levisyalarımı göstereyim size. Böyle her renginden var arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzeller maşallah. Hepsi kocaman dev boyda. Bunlar da arkadaşlar böyle balkonda güneş gören yerde bakımını yapmanız gerekiyor. Hani konumlandırmanız gerekiyor. E, sardunya gibi güneşi seviyor. Hani e, toprağı kurudukça sulamanız gerekiyor. Hani bahçe toprağını ekebilirsiniz. Böyle bahçe ortamında olursa şöyle diyeyim, gelişimleri daha güzel oluyor. Daha çok yavru veriyorlar. Şöyle yavrularından e, ayırarak arkadaşlar, köksüz bile olsa e, direkt toprağa ektiğinizde tutuyor. O şekilde çoğaltımda yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, yani zor değil, zahmetli değil bakımı, kolay. Böyle üstü tamamen bahar aylarında başlıyor çiçeklenmeye. Yaz boyunca böyle güzel güzel çiçekler veriyor. Yani sardunya gibi düşünün, bir sukulent gibi. Ama bu sürekli böyle çiçek <laughs> veren bir tür. Çok güzel. Şurada e, böyle kılçık atlaslarım var. Bunlar da arkadaşlar elli T L. Şöyle küçükleri otuz, şu da otuz. Şöyle büyük olanlar. Bunlar arkadaşlar elli. Mesela siz bunu şuradan, e, şuradan kesip bunu yine yanına ekebilirsiniz çelik olarak. Hani çoğaltım yapmak istiyorsanız. Şunlar küçük de mesela şunu olabilir.
Şöyle arkadaşlar, veya şunlar biraz daha büyüdükten sonra şuradan alıp ekebilirsiniz bu şekilde. Çelik olarak zaten kökleniyor. Bakın bunu da yanından vermiş. Bazıları üstten, bazıları işte yandan böyle verebiliyor. Böyle arkadaşlar, bugünlük de videom böyle bu kadar olsun. Şurayı çekmedim ama şöyle burada da satışta olan türlerim var arkadaşlar. Bakın şöyle dekoratif yapraklı kızlarım var. Şöyle yani sardunyanın e, hani satış mevsimi, hani benim de çelikten ekimlerim olduğu için mesela yaz ortasında biraz zor olacak. En, en azından şimdiden alsanız en azından e, yani ektiğiniz zaman yazın sonbahara kadar kocaman bir anaç olur zaten arkadaşlar çiçekleriniz. Sardunyalar çabuk gelişen türler. Şöyle yani benim de şöyle çelikten ektiğim bütün sardunyaları görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi çiçeklendi ve büyüdü. Bakın güzel kızlarıma. Bunlar da satışta arkadaşlar. Şöyle bu gelin teli. Bunlar da elli T L. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar.
Kızım,
Şöyle şunu da ektim.
kızım bunları, onları, kızım. Kırma kız.
Böyle arkadaşlar, bu saksı da çok hoşuma gitti.
Kırma yemeğe kaçma.
Çok güzel oldu. Bu da özel tür. Onu da oraya ektim.
Kızım bak, hayır sen yapacaklar var.
Böyle bugünlük de böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ay bir an korktum.
Gel havuç.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir balkon dolusu mutlulukla hoşça kalın.